Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir MasterCam eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda şu anda ekranda görmüş olduğumuz iş parçamıza ait alın ve dışçap tornalama takım yollarını oluşturacağız. Parçamız modellendi, yani çizildi ve kaydedildi. Daha sonra makina yani tezgah menüsünden Lathe Torna ve ilk değerler bölümünden tezgah türümüzü seçiyoruz. Daha sonra takım yolları yönetici paneline geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizim oluşturduğumuz Machine Group bir yani bir numaralı tezgah grubu karşımıza geldi. Burada yapacağımız ilk işlem iş parçamızın kaba boyutlarının tanımlanması. İş parçası kütük ayarlarına giriyoruz. Karşımıza iş parçası kütük ayarları ile ilgili diyalog penceresi geldi. Bu diyalog penceresinde ilk yapacağımız tanımlama parçamızın boyutlarının tanımlanması. Kütük bölümünden özelliklere giriyoruz. Burada yapacağımız ilk işlem parçamızın çap ve boyunu tanımlamak. İlk tanımlama parçamızın dış çapı ile ilgili. Dış çap bölümünde biliyorsak parçamızın çapını buraya yazıyoruz. Bilmiyorsak seçim düğmesine tıklıyoruz ve iş parçamız üzerinde çap seçimini yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizim parçamızın çapı yetmiş dört milimetre. Eğer parçamız üzerinde daha önceden oluşturulmuş bir delik unsuru varsa bu delik unsurunu aktif yapıyoruz. Buraya da delik unsuru ile ilgili çap değerini giriyoruz. Eğer delik unsurunun çapını bilmiyorsak seçim düğmesine tıklayarak parça üzerinden çap seçimi de yapabiliriz. Bizim parçamızda böyle bir unsur olmadığı için bu seçeneği pasif yapıyoruz. Yapacağımız bir diğer tanımlama parçamızın uzunluk yani boyu ile ilgili. Yine parçamızın boyunu biliyorsak buraya yazıyoruz. Bilmiyorsak seçiniz düğmesine tıklayarak parçamızın uzunluğunu temsil eden bir unsuru seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi parçamızın uzunluğu yetmiş beş milimetre. Bizim şu ana kadar yapmış olduğumuz çap ve boy tanımlamaları iş parçamızın bitmiş ölçülerini ifade etmektedir. Ancak parçamızın işlenmeden önceki boyutlarını yani kaba boyutlarını tanımlamamız gerekiyor. Bu düzenlemeler için kenarları kullan seçeneğini aktif yapıyoruz. Çapta ve boydaki fazlalık yani marj ayarlarının tanımlanması ile ilgili seçenekler karşımıza geldi. Parçamızın çapı ile ilgili fazlalık tanımlamalarını yapıyoruz.
Dış kenar payı iş parçamızın çapında tek taraflı tornalama için bırakılacak paso miktarıdır. Bu tek taraflı iki milimetredir. iki milimetre de bunun karşı tarafında vardır. Toplamda dört milimetredir. Yani bizim iş parçamızın bitmiş çapı yetmiş dört milimetre, işlemeden önceki çapı yetmiş dört artı dört yetmiş sekiz milimetredir. Right margin yani sağ marj, bu da iş parçamızın alın yüzeyindeki alın tornalama için bırakılacak paso miktarıdır. Şu anda default iki milimetre olarak tanımlanmıştır. Görmüş olduğunuz gibi iş parçamızın referans yani sıfır noktası burası, iki milimetre alın tornalama paso miktarını görüyoruz. Bunu ben beş milimetre yaptığım zaman bakın buradaki alın tornalama paso miktarının beş milimetre olduğunu görebiliyoruz. Ancak beş milimetre alın tornalama işlemi için çok fazla paso miktarıdır. Bu nedenle biz bu değeri iki milimetre yapıyoruz. Left margin iş parçamızın sol tarafında torna ayaklarıyla bağlanacak fazlalık mesafesini tanımlamak için kullanıyoruz. Şu anda bu mesafe yirmi beş milimetre olarak tanımlanmıştır. İş parçamızın bitmiş boyu yetmiş beş milimetre, yirmi beş milimetre de sol marj değeri var. O zaman bizim işlenmemiş parçamızın uzunluğu yetmiş beş artı yirmi beş yüz milimetredir. Şimdi bu düzenlemiş olduğumuz parametre değerlerine göre iş parçamızın kaba boyutlarını bir görelim. Tornalama sınırlarını ön izle düğmesine tıklıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi iş parçamızdaki iki milimetrelik bırakmış olduğumuz alın tornalama payı, iş parçamızın çapında tek tarafını bırakmış olduğumuz iki milimetrelik tornalama payı ve iş parçamız üzerindeki sol marj olarak bırakmış olduğumuz yirmi beş milimetrelik ayna ayaklarının sıkma mesafesi. Bu düzenlemelere göre bizim iş parçamızın kaba boyutlarının tanımlanmasında herhangi bir problemimiz yok. Enter diyoruz ve tekrar pencereye geri dönüyoruz. OK diyerek iş parçası boyut parametrelerinin tanımlanmasını tamamlıyoruz. Bir sonraki yapacağımız düzenleme ayna ayaklarının tanımlanması ile ilgili. Ayna ayakları bölümündeki özellikler düğmesine tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ayna ayakları ile ilgili diyalog penceresi karşımıza geldi. Şekil bölümünde ayna ayaklarının gösterim şekli ile ilgili seçimi yapıyoruz. Kartezyen seçeneği şu anda görmüş olduğumuz şekilde ayna ayaklarının yani dikdörtgen şeklinde gösterilmesi, pasta tipi ayna ayakları ise pasta dilimi şeklindeki ayna ayaklarının gösterimi için tercih ediliyor. Biz burada kartezyen seçeneğini tercih ediyoruz. Ayaklarla ilgili parametreler için parametreler seçeneğine giriyoruz. Burada yapacağımız düzenlemelerden birincisi aynanın sıkma şeklini belirliyoruz. Ayna dış çaptan mı sıkacak ya da iç çaptan mı sıkacak? Bizim iş parçamızı aynamız dış çaptan sıkacak. Yani O D.
Bir diğer seçenek ayna ayaklarının sıkacağı çapı tanımlıyoruz. Hatırlayacağınız gibi bizim iş parçamızın işlenmiş çapı yetmiş dört milimetreydi. dört milimetrede dış çap tornalama payı vardı. yetmiş sekiz milimetre. Biz ayna ayaklarının sıkacağı çapı yetmiş sekiz milimetre olarak tanımlıyoruz. Burada biz ayna ayaklarının Z ekseni üzerindeki konumunu belirleyeceğiz. Biliyorsak buraya sayısal değeri yazıyoruz. Bilmiyorsak seçiniz düğmesini tıklayarak parçamız üzerinden seçimi gerçekleştiriyoruz. Şu anda ben şu noktayı referans almak istiyorum. Bu nokta eksi yetmiş beş milimetre. beş milimetrede torna kaleminin yaklaşma emniyet mesafesini vermek istiyorum. Buraya eksi seksen milimetre diyorum. Tornalama sınırlarını ön izle diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizim iş parçamızın ayna ayaklarının çap sıkma pozisyonu, bir de ayna ayaklarının iş parçası üzerindeki konumlandırıldığı pozisyonu görüyoruz. yetmiş beş milimetre parçamızın boyuydu. beş milimetrede bir takımın yaklaşma emniyet mesafesi verdik. Eksi seksen milimetreden sıkma pozisyonunu belirledik. Şu anda bu iş parçamız için parametre düzenlemeleri tamam. Enter diyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. OK diyerek bir önceki pencereye dönüyoruz. Eğer iş parçamızın işlenmesinde bir karşılık puntası yani gezer punta kullanılacaksa o zaman bu bölümden gezer punta ile ilgili parametreleri tanımlıyoruz. Ya da iş parçamızın işlenmesinde bir ara yatak kullanılacaksa bu ara yatakla ilgili parametre tanımlamalarını da bu bölümde yapıyoruz. Bizim bu iş parçamızda karşılık puntası ve ara yatak kullanılmayacak. Parçamızın gösterim şeklini boyalı göster diyoruz. İşlenmemiş iş parçamızın boyutlarının tanımlanması ile ilgili işlemlerimiz tamam. OK diyerek programa geri dönüyoruz. Stok parçamızın boyutlarının tanımlanması tamam. Sıra geldi takım yollarının oluşturulmasına. Oluşturacağımız ilk takım yolumuz alın tornalama takım yolu. Tornalama takım yollarına geçiyoruz. Genel tornalama takım yollarından alın yüzey komutunu seçiyoruz. Karşımıza alın tornalama ile ilgili diyalog penceresi geldi. Burada yapacağımız ilk işlem bu işleme ait takım seçimi. Bir numaralı takımı seçiyoruz. Takım numarası bir, offset numarası bir, istasyon numarası bir. İlerleme hızı sıfır nokta yirmi beş milimetre bölü devir. Finish işlemi için ilerleme hızımız sıfır nokta bir milimetre devir. Sabit kesme hızımız iki yüz elli metre bölü dakika. Maksimum devir sayısı dört bin beş yüz. Coolant soğutma sıvımızı aktif yapıyoruz. Açıklama kısmına alın Tornalama diyoruz. Sıra geldi bu alın tornalama ile ilgili kesme parametrelerinin tanımlanmasına. Alın tornalama parametrelerine giriyoruz. Kesici takımın iş parçasına yaklaşacağı maksimum mesafe iki milimetre. Alın tornalama için paso miktarı sıfır nokta beş milimetre. Hatırlayacağınız gibi biz iki milimetre alın tornalama pasosu bırakmıştık. sıfır nokta beş milimetre her pasoda alacağına göre dört seferde alın tornalama işlemini yapacaktır anlamına geliyor. sıfır nokta yirmi beş milimetrelik bir finish pasosu bırakıyoruz. O zaman alın tornalama işlemi dört adet kaba tornalama, bir adet finish tornalama olmak üzere beş pasoda gerçekleşecektir. Her kesme işleminden sonraki takımın geri çıkış mesafesi iki milimetre. Alın tornalama işleminden sonra finish için herhangi bir paso bırakılmayacak. Kesici takım uç radyüs kompansasyonu solda olacak. OK diyerek alın tornalama işlemine ait parametrelerin düzenlenmesini tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi alın tornalama işlemine ait takım yollarının izi gösterildi. Görmüş olduğunuz gibi sarı hareketler kesici takımın geri çıkış hareketlerini, yani G sıfır sıfır hızıyla yapmış olduğu hareketleri göstermektedir. Mavi hareketlerse kesici takımın kesme anındaki, yani G sıfır bir hızıyla yapmış olduğu hareketleri göstermektedir. Yine dikkat edecek olursanız bir, iki, üç, dört adet sıfır nokta beş milimetrelik normal alın tornalama kesme işlemini görüyoruz. bir adet de sıfır nokta yirmi beş milimetrelik finish alın tornalama kesme hareketini görüyoruz. Şimdi bu takım yolumuza ait çizgisel simülasyonu görelim. Çizgisel simülasyon düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza çizgisel simülasyon ekranı geldi. Play diyerek çizgisel simülasyonu izliyoruz. Kesici takım iş parçasına yaklaşıyor. Birinci paso geri çıktı. İkinci paso geri çıktı. Üçüncü paso geri çıktı. Dördüncü paso geri çıktı ve son finish pasomuz. İşlem tamam. Alın tornalama takım yolumuzda herhangi bir problem yok. OK diyerek programa geri dönüyoruz. Sıra geldi kaba dışçap tornalama işlemine. Tekrar tornalama takım yollarına giriyoruz ve genel tornalama işlemlerinden kaba tornalamayı seçiyoruz. Karşımıza kaba tornalama için seçim diyalog penceresi geldi. Kaba tornalamanın başlangıcını seçiyoruz. Daha sonra bitişini seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kaba tornalama zincirimiz seçildi. OK diyoruz. Karşımıza kaba tornalama ile ilgili diyalog penceresi geldi.
Kullanacağımız takım yine bir numaralı takım. İlerleme değeri sıfır nokta yirmi beş milimetre bölü devir. Dalma ilerlemesi sıfır nokta yüz yirmi beş milimetre devir. Sabit kesme hızı iki yüz yirmi beş metre bölü dakika. Maksimum devir sayısı dört bin beş yüz. Soğutma sıvımız aktif. Açıklama kısmına kaba dış çap tornalama diyoruz. Sıra geldi parametre tanımlamalarına. Kaba işleme parametreleri diyoruz. Kaba dış çap tornalamada talaş derinlikleri eşit olacak. Her bir paso derinliği ikişer milimetre ikişer milimetre olacak. Minimum paso derinliği sıfır nokta yüzde bir olacak. İşleme sonunda çapta tek taraflı sıfır nokta yirmi beş milimetre finish paso payı bırakılacak. Alın yüzeylerde ise sıfır nokta iki milimetre finish paso payı bırakılacak. Kesici takım uç radyüs kompansasyonu sağda olacak. OK diyerek parametre tanımlamalarını tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kaba dış çap tornalama işlemine ait takım yolu izleri karşımıza geldi. Şimdi her iki takım yolumuzu seçiyoruz ve çizgisel simülasyonda takım yollarımızı izliyoruz. Çizgisel simülasyon, play diyoruz, takım yolumuzu izliyoruz. Önce alın tornalama, devamında dış çap kaba tornalama. Takım yollarımız tamam. OK diyerek programa geri dönüyoruz. Sıra geldi finish dış çap tornalama işlemine. Tornalama takım yollarından finish takım yolunu seçiyoruz. Finish işleme zincirini seçiyoruz. Birinci kenarımız ve son kenarımız. OK diyoruz. Finish işlemeye ait diyalog penceresi karşımıza geldi. Finish işleme için elli beş derecelik takım seçiyoruz. Takım numarası on iki, offset numarası on iki, istasyon numarası on iki. Finish ilerleme değeri sıfır nokta yüz on beş milimetre bölü devir. Sabit kesme hızı üç yüz metre bölü dakika. Maksimum devir sayısı dört bin beş yüz. Soğutma sıvımız yine aktif. Açıklamaya finish dış çap tornalama diyoruz. Sıra geldi finish işlemlerinin parametrelerini tanımlamaya. Finish parametrelerine giriyoruz. Karşımıza finish parametreleri ile ilgili diyalog penceresi geldi. Burada yapacağımız çok fazla parametre tanımlamamız yok. Birinci tanımlama kesici takımın iş parçasına yaklaşma mesafesi iki milimetre.
Finish paso sayısı bir olacak. Finish işlemi sonunda iş parçasının çapında ve alın yüzeylerde herhangi bir paso kalmayacak. Yani iş parçamız imalat resmindeki tolerans değerlerinde işlenmiş olacak. OK diyerek finish parametre işlemlerini tamamlıyoruz. Her üç takım yolumuzu seçiyoruz. Çizgisel simülasyon düğmesine tıklıyoruz. Play diyerek simülasyonu izliyoruz. Önce alın tornalama, devamında kaba dış çap tornalama, son olarak finish tornalama. Evet, takım yollarımızda herhangi bir problem yok. OK diyerek programa dönüyoruz. Şimdi bu üç takım yolumuzun katı simülasyonunu görelim. Katı simülasyon düğmesine tıklıyoruz. Katı simülasyon ekranı karşımıza geldi. Play diyerek simülasyonu izliyoruz. Önce alın tornalama, kaba dış çap tornalama ve finish tornalama. Çıkış düğmesine tıklayarak programa geri dönüyoruz. Bundan sonraki işlem bu oluşturmuş olduğumuz takım yollarına ait C N C kodlarının türetilmesi. Takım yollarını seçiyoruz. Seçilen operasyonların N C kodlarını türet düğmesine tıklıyoruz ve bu seçmiş olduğumuz takım yollarımıza ait C N C kodları program tarafından türetiliyor. Bizim oluşturmuş olduğumuz takım yollarımıza ait C N C kodları program tarafından türetildi. Programa baktığımızda ilk bölümde programla ilgili genel etiket bilgileri bulunuyor. Bu etiket bilgilerinin devamında da bizim takım yollarımıza ait kodlar listelenmektedir.
Böylece bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak, bizimle birlikte kendinizi C A D C A M konusunda geliştirmek ve bu çalışmalarımıza bize de destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yeni eğitim videolarında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.